Arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz. Şimdi sizinle çok sevdiğim bir açılım türünü paylaşmak istiyorum. Kriz açılımı arkadaşlar, kriz oyunu. Hani çözülemeyen bir iş varsa, ama iş, ama aşk, ama para fark etmez, ama duygu durumu. Her konuda söylediklerimi her konuya yorabilirsiniz. Bu açılımı çok seviyorum. Kendi hayatımda da kullandığım, böyle çıkmazda hissettiğim, yandan hissettiğim, ne yapmam gerekiyor acaba diye düşündüğüm zamanlarda kendim için de yaptığım bir açılım. Şimdi bunu kafanızdan tek bir meseleye odaklanın. Hani çıkmaza girdiğini düşündüğünüz, işte çok umutsuz olduğunuzu düşündüğünüz konuya odaklanın lütfen arkadaşlar. Bu arada şuradan o kartı ayırmayı unutmuşum. Bir tane kartı şöyle kenarıya koymam gerekiyor arkadaşlar. Hemen o kartı bulayım. Bu destenin kartları da birazcık kalın. O yüzden biraz şöyle tık tık hızlı hızlı <laughs> geçemiyorum. Hemen açalım. Bakalım. Tamamdır. Şu kartımızı şöyle bir kenarıya koyalım. Dediğim gibi tek bir konuya odaklanın lütfen ve en doğru cevabı, en doğru çözümü almaya, farkında olmaya, fark etmeye, anlamaya niyet ediyorum diye benimle birlikte niyetinizi alın arkadaşlar. Bu konu nasıl çözülür? Bu konu nasıl çözülür? Hatta şöyle yapayım. Şunu şöyle alalım. Konu nasıl çözülür? Gelsin bakalım. Çok zorlanılan, sanki çok çaba sarf edilen bir konu kapanmış arkadaşlar. Yani aslında çok emek verilen, burada çok emek verilen bir konuyla alakalı bir bitiş yaşanmış. Yani bir şeylerin böyle üst üste gelmesine, yani sanki zaten çok fazla mücadele edilmiş, bu uğurda çok fazla emek ve zaman harcanmış olduğunu görüyorum kartla beraber. Ancak artık yani hani dayanacak gücüm kalmadı, çok fazla her şey üst üste gelmiş olabilir ve bunun neticesinde de çok çaba harcanmasına rağmen sanki böyle üzülerek bir bitiş yaşanmış burada.
Ruh hali olarak, ruhsal olarak işte hani mahvoldum, bittim, tükendim artık dediğiniz noktada yaşanan bir bitiş var burada arkadaşlar. Yani sanki hani böyle olmaması gerekiyordu. Yani benim bu kadar verdiğim emeğe karşılık aldığım neticenin şu olmaması gerekiyordu şeklinde düşünmüş olabilirsiniz. Ve şimdi burada bu konuyu çözmek için ne yapılabilir? Şimdi burada bir tartışma hali var. Ama buradaki tartışma hali sanki bir kişiyle tartışılmamış. Yani 3 kişi 2 kişiyle, 2 kişi 3 kişiyle tartışmış olabilir. Hani burada yani birebir taraflar birebir değil, anlatabildim mi? Başkaları da dahil olmuş sanki işin içine. Ve birazcık kargaşa çıkmış hani. Onun fikri onunkine uymamış, ötekininki benimkininkine uymamış gibi. Ve buradan çıkış yolu ne arkadaşlar? Bu anlaşma sağlayamadığınız insanlardan, fikir ayrılığı yaşadığınız insanlardan biriyle, yani en azından bir kişiyle uzlaşmaya varılırsa, ya hani siz birilerinin fikrine uyacaksınız, o tartıştığınız insanlardan birinin fikrine okey diyeceksiniz ya da onlardan birini kendinize uymaya, sizin fikrinizi kabul etmeye teşvik edeceksiniz. Yani hani bir kişiyle bir uzlaşma sağlanması gerekiyor burada arkadaşlar ve sanki bu konu aileyle alakalı, hani bu işin içinden nasıl çıkarım diye hani umudunuzu kaybettiğiniz konuyla alakalı olarak yapılan bir açılım bu. Ve burada aileyle alakalı bir durumun olabileceğini de işaret ediyor kartlar daha çok. Hani aileyle alakalı veya aileden gelecek bir parayla alakalı olabilir. Bir miras durumuyla alakalı olabilir. Ve yani burada bu konuyla alakalı hani aile, aileden gelecek bir para, miras vesaire ve aileyle ilgili bir konudan dolayı çok mücadele verildiğini, verilen mücadeleye rağmen neticenin bu olmaması gerektiğini dediğim gibi düşünüyor olabilirsiniz. Olumsuz yönde neticeleniyor sanki sizin için durum, yani olumsuza doğru gidiyor ya da öyle neticelenmiş. Buradaki çözüm yolu ne? Biriyle bir uzlaşmaya varmak. Çok net geldi kartlar. Evet, bu açılımımız bu kadardı arkadaşlar. Diliyorum ki şifa olur. Güzellikler sizinle olsun. Sevgiler, saygılar.